Hoş geldin Azize. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Canım Zeynep'im lafı mı söylenir bunun? <laughs> Niye öyle bir hareket yaptın ki? Neyse. Azize, evleniyorum ben. Aferin Zeynep, ama neden? Çünkü eğitimli. Hıpş. Adı ne? Eğitimliydi. Adı neydi? Saffet. Tamam. Azize Doktor Saffet'le nişanlandı. Onlar adına çok mutluydum. Ama daha sonra Subay Hasan'dan hoşlanmaya başladı. Ve Subay Hasan'dan ben de hoşlanıyordum. Subay Hasan'dan ikimiz de hoşlanıyoruz diye kendini boğaz sularına attın. Değdi mi? Hem ciğerlerin de hasar gördü. Değdi ya Zeynep, benim için aşkından vazgeçtin. Biz de Hasancığımla tedavi olmaya Avrupa'ya gittik. Beni merak etme, ben de Muhsin Bey ile tanışıp evlendim. Tanışmadan olmaz tabii. Eğitimli Saffet'e ne oldu? Öğrenmek istiyorsan romanı oku. Böyle hareketler yapma, kafedeyiz, görmüyor musun?